Ya bir ülke altınla borçlanması için kafayı yemiş olması lazım. Dünyada iki tane kafayı yemiş ülke var. Biri Hindistan, biri Türkiye. Hindistan geleneksel olarak hep altınla borçlanır. Çünkü onların en büyük tasarruf aracı altındır.
Evet.
Ama Türkiye borçlanamadığı için altınla borçlandı.
Bizim de öyle.
Sonradan bunu ya dediler, bunun adı kira sertifikası, biz İslami değerlere uygun borçlanıyoruz deyip altın sertifikası çıkardılar. Hani İslam'da altın kira gibi düşün. Kira sertifikası adına altın olarak çıkardılar. Aynı zamanda altın tahvili de çıkardı bu arkadaşlar. Bu tahville kira sertifikasına faiz ödüyorlar çok ciddi anlamda. Ve 184 ton altın borçlandılar. Bu 184 altının borçlanma maliyetleri yaklaşık 2400-2420 dolar ortalama. Şu anda, evet bu benim tweetim. Şu anda
Bu arada gözlüğünü çıkar, yansıma yapıyor seni göre. Hah, yaşa. Evet, şu anda.
hep gözlerimin içine bakarak konuşmak istemiştim. Bugün sana o fırsatı vereceğim.
Evet, tamam, altın anlatmaya devam.
Şu anda altın 4200 doları geçince gördüğünüz gibi borçlanılan altında 184 ton olunca, arkadaş 184 tonla herhalde yapamayacağın heykel, bina yoktur. Yani çok ciddi bir rakam. Ve bu borçlanmayla beraber kasamıza giren 14.7 milyar dolar şu anda bize 25 milyar dolar yük olarak geri dönüyor. Yani 10.3 milyar dolar sadece altının değer artışından hazineye yazılan ekstra zarar. Üzerine üstlük bu altın sertifikası ve altın kirasının, altın tahvilinin faizi de var. Yani yaklaşık 11-11,5 milyar dolar, 14 milyar dolar almak için zarara girmiş durumdayız. Ve daha hala onların vadesi gelmedi. 2026 yılında gelecek. 2026 yılının Aralık ayında zaten inanılmaz bir ödememiz var. Önümüzdeki yıl tekrar altınla borçlanmayacağına göre bu üzümlü kekler, ya bu kimin aklına gelip biz altınla borçlanalım diye hazineden, ben onu merak ediyorum.
Nasıl ya? Yani o sırada kimdi Hazine Maliye Bakanı?
Hangi
İnan bilmiyorum. Bu kadar.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın işi değildir bu. Onlar nereden bilecek ki o sırada yani borçlanırken Mehmet Şimşek. Yani şu anki, çünkü esas büyük borçlanmayı biz 2024 ve 2025 yılında yaptık altında. 2017 yılında ilk çıktık, küçüktü. O küçüktü, bu küçüktü. Geçen yıl Şubat ayında, bak geçen yıl Şubat ayında not almışım. Madem öyle gözlüğümü takayım.
Tamam.
Adamlar resmen düğün yapmışlar ya. Geçen yıl Şubat ayında.
Bir dakika. Var, tweetinde var. Biz de gösterelim şu.
Yok. Geçen yılki Şubat ayının tweet'i olmaz orada.
Ha, geçen Şubat ayı verisini veriyorsun. Ha, pardon.
Şöyle, geçen yıl Şubat ayında sadece tek bir ayda 16.9 tonluk tahvil Ve 24.3 tonluk kira sertifikası satıldı. Yani toplamda 40 tondan fazla, 41 ton, 41 kere maşallah altın sattılar geçen yıl Şubat ayında. Ulan düğün olsa bu kadar altın taksan zaten gelinle damat ezilir ölür. Yani şaka gibi sen basamadığın bir para birimiyle borçlanıyorsun. Bak biz zaten bunun Türkçesi yok, bir geri zekalılık yapıyorsun. Çünkü basamadığın bir para birimiyle borçlanmak, Eurobond tahvillerini falan atıyorum. Yurt içinde borçlanmak en büyük hatadır. Bu ülkeleri batırır. Kendi basamadığın para biriminde borçlanıyorsun. Arkadaş hadi doları kontrol ediyorsun. Ya doları ne yapıyorsun? Satıyorsun. Cap koyuyorsun. Bir sürü hikayelerle bugün 41,5-42 lirada tutuyorsun doları. Ama sen altını ne yapacaksın? Altını tutamazsın. Bu uluslararası bir emtia ve bunun fiyatı çok farklı platformlarda belli oluyor. Yarın altın 10.000 dolar olsa sen ne halt edeceksin? 185 dolar.
Ben böyle bir şey okudum.
185
Bir tane yatırım şirketinin mi, bir bankanın mı CEO'su demiş ki 10.000 dolar olsa falan. Aynen sen Simons diye bir adam. Kim o? Ben böyle bir şey okudum, bir haber okudum uluslararası medyada.
Galiba o JP Morgan'ın CEO'su olsa gerek.
Evet, JP Morgan'ın CEO'su demiş ki önümüzdeki konjonktürde, uluslararası konjonktürde altın, hani bugün 6.000'lere geldi gram altın TL olarak, dolar olarak da acayip rakamlar.
Ya sana altındaki hikayeyi anlatayım. Şöyle bir hikaye var. Hadi biraz teknik gibi olacak ama aslında teknik değil. Bu piyasalarda Amerikan yatırım şirketleri altını çok rahat kontrol edebiliyordu. Bunların başında da bu JP Morgan geliyordu. Ve bu JP Morgan yıllarca altını öyle spekülatif hareketlerle kontrol etti ki gün geldi 2000 dolara çıkardı, gün geldi 1100 dolara kadar indirdi. Çünkü bu adamlar hem düşüşten hem yükselişten aldıkları pozisyona göre para kazanabiliyorlar. Ve bugün piyasada bir fiziki altına karşı 299 kontrat, yani bildiğin kağıt üzerinde altın dönüyor. Çünkü herkes altını, mesela atıyorum Devrim'le de konuşuyorsun, diğerleriyle de fiziki olarak işlem yapmıyor. Herkes kontrat üzerinden işlem yapıyor.
Doğru.
Ve günü geldiğinde net settlement denilen, yani nakit uzlaşmayla ben kaçtan aldım? 3000'den aldım. Şu anda ne kadar? 3500 dolar. Al güzel kardeşim sana 500 dolarını. Ver güzel kardeşim 500 dolarımı, anlaşılır. Tamam mı?
Tamam.
Fiziki kontrat her zaman kontrat her zaman genelde nakit settlement, yani nakit uzlaşmayla kapanır. Fiziki kapanmaz. Ama bu kontratların bir özelliği vardır. İstersen bu kontratlarda fiziki teslim talep edebilirsin. Yani ben bir kontrat aldım ya, günü geldi, buyurun sana 500 dolar diyor.
Evet.
Adamla diyorsun ki hayır, ben fiziki teslim istiyorum karşılığında diyorsun. Yani işte olay burada kopuyor. Niye kopuyor?
Bu şirketler, yani bu Amerikan büyük finansal kuruluşları hep kağıt üzerinde hamle yapmaya alıştığı için parasal olarak bunu kapıyorlar. Ne zaman ki büyük oyuncular, ki bunun arkasında kuvvetle muhtemel Çin ve Rusya'nın olduğu tahmin ediliyor. Bunlar asla bilinmez. Ama Çin'in olduğu söyleniyor. Amerika da şu anda karışmıyor bu işe. Çünkü Amerika en büyük altın rezervine sahip bir ülke. 8.000 ton altını var. Ne zaman geldiğinde, mesela en son bunu gümüşte gördük Londra'da. Günü geldiğinde biz net settlement istemiyoruz, fiziki altın istiyoruz demeye başladık. Biz net gümüş istemiyoruz, settlement, biz fiziki gümüş istiyoruz demeye başladık. Ve bunlar olunca normal şartlarda piyasanın dengesini sağlayan alıcı ve satıcılar da, satıcılar bir anda korktu, piyasadan çekildi. Çünkü 2 gün sonra o bir altın kime gidecek? Yani bir altın genelde atıyorum şöyle, yılda yaklaşık 350 ton altın çıkartılıyor dünyadan. 300'lü 350 tona çıkartıldı çok prim yapınca. Dünyada yılda 300 ton altın çıkartılırken günde yaklaşık 200 tonluk, 200-220 tonluk altın işlem görüyor her gün. Yani bir yılda 300 ton altın çıkartılıyor ama günde dönen işlem miktarı 200-220 ton. Düşün. Yani bir yıllık çıkartılan altın bir günde işlem görüyor aslında. Bu kağıt üzerinde olduğu için o bir ton altın fiziki olarak işlem. Kimse fiziki olarak işlem yapmıyor. Ve satıcılar fiziki teslimatı görünce geri çekilmeye başladılar. Çünkü çok büyük risk. Bu daha önce <clears throat> çok aracı kurumu batırdı. Bunun daha önce spekülasyonu yapıldı. Mesela Hunt kardeşler vardır gümüşte. Bütün gümüşleri topladılar. Sonra arkasından herkesten fiziki teslimat istediler. Dünya Kalay Örgütü vardır. Aynı şekilde yaptılar. Bakır'da Japon bir arkadaş aynı şekilde Doktor Bakır diye, Dr. Copper diye anılır. Doktor Bakır diye anılan arkadaş fiziki teslimat istedi. Bu en büyük manipülasyon yöntemlerinden biridir. Ama bunların hepsi kişi ve küçük kuruluşlar. Ama bunu bir devlet yaparsa iş çok farklı yerlere gider. İşte şimdi bunu bir devlet yapıyor. Gerektiğinde fiziki teslimat istiyor. İşte şey günü Londra'dan gümüşü fiziki teslimat istediler. New York'tan uçak uçak gümüşler Londra'ya gitti. Ödemeye çalıştılar. Çoğunu da ödeyemediler. Gümüş fiyatları bir anda 51-52 dolara kadar çıktı. Sonra Amerika el altından gümüş fiyatlarını dengeledi. Aslında bıraksa çok daha hızlı çıkacaktı. Ama Amerika dengeledi. Altında şu anda Amerika bir alt dengelemiyor. İstese dengeler mi? 8.000 tonu var. İstedi kafasına vurur. Ama şu anda altının çıkması Amerika'nın da işine geliyor. Herkesin işine geliyor. Yani o yüzden
Dolayısıyla dediğin doğru. Gerçekten çok bravo. Hani akıllıca bir fikir olmuş. Böyle bir konjonktürde, böyle bir iklimde altın borçlanmak. Üstelik de bizim altın rezervimiz anladığım kadarıyla oyun yok.
benim de diyeceğim o. Şu anda altının satıcısı yok.
Evet.
Yani altın satıcısı yok. Be güzel kardeşim. Sen bunu 2400 dolardan borçlanırken ne düşündün?
Nasıl bir akıl verdin? Ettiğimiz zarar 10 milyar dolardan fazla. Ha şimdi biraz popülizm yaparsam 10 milyar dolara kaç okul yapılırdı? Kaç kilometre yol yapılırdı? Tekstil sektörü dün kığılı batıyoruz dedi. Sen 10 milyar doların 2 milyar dolarını tekstil sektörüne ver. Bak nasıl fırlıyor ayağa. Bir anda coşuyor diye popülizm de yapabilir. Ama öyle iş bilmez cahilce bir hamle ki altınla borçlanmak. Bu kızmamak elde değil. Sen kimsin lan? Sen nasıl böyle bir şeye karar verebilirsin? Türkiye'yi altınla borçlandıracak kadar piyasa cahili olursun. Ve hazine de bana
Özür dilerim. Özür dilerim. Bak sana özür dilerim videosu oynatıyorum. Özür diliyorum. Bunu kim yaptıysa ben onun adına özür diliyorum gerçekten.
bu altını kim koydu? Kim çıkardı yıllar evvel? <chuckles> Arkadaş sen ne istiyorsun? Anlatsana derdini bana, biz burada bir şey anlatıyoruz.
Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de 10 milyar dolar bir zarar, inanılmaz bir zarar. Böyle bir şey
Ya baksana o konudan bu konuya.
Ya aynı altın konusu halkından özür dilemesi gerekir. Bu kişilerden hesap sormamız gerekir. Onu söylüyorum hayatım. Yani böyle bir şey olur mu? Böyle bir iş olur mu demeye getiriyorum. Gerçekten de şimdi birisi demiş ki Olga, bizim
Pardon, pardon, pardon. Olga bir dakika. Sen bir daha bir hayatım der misin?
hayatım mı dedim ben arada?
Evet, hayatım dedi. O kurnadan bu kurnaya.
<chuckles> Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Nerede o şeyi çalalım o zaman. Dur şunu. Neydi bu?
Evet, bu şal.
Şimdi Olga soruyor, diyor ki
Kanka bu altın abi. Komple.
Anlatayım mı nadir elementleri?
Heh, anlat. Anlat canım. Anlat.
Bu yakışıklı arkadaş çekin de ben geleyim ekrana. Yazıktır yani.
Doğru.
Şimdi nadir elementler aslında nadir değiller.
Aa.
Nadir elementlerin özelliği çok dağınık bulunmaları ve fakat toplu olarak Türkiye'de olmaları. Toplu olarak Türkiye'de olmasının kötülüğü, bu o kadar kirli, o kadar tehlikeli bir madencilik ki dünyanın hiçbir ülkesi bunu yapmaya yanaşmıyor. Yani biz nadir elementleri bulduk Eskişehir'de diyorsak bu nadir elementlerin, hani Türkiye dünyanın en fazla ikinci nadir elementine sahip, yalan. Bunu söyleyen arkadaşlar dünya topografyasını, coğrafyasını bilmiyorlar. Bu nadir element
Amerikan Kongresi'nde rapor yazılmış ya, gözümle gördüm. İşte Türkiye'nin nadir element rezervi dünyanın ikinci sırasında şöyle böyle.
toplu olaraklardan evet ama biraz daha dağınık olaraklardan değil. Bu nadir elementleri ilk çıkarmaya başlayan Amerika Birleşik Devletleri. Ve en büyük rezervler Çin'den sonra Avustralya'da bir kere. Hatta Avustralya'daki rezervleri Çinliler işletiyordu. Fakat Çinliler 1980 yılından itibaren bu işe girince bu o kadar pis bir madencilik ki çevreyi mahvediyor. Ortamı yaşanmaz hale sokuyor. Üzerine üstlük radyoaktif Hareketlilik çok fazla. Yani bu madenlerde çalışacak arkadaşların hayat sigortası olmuyor. Çünkü sigorta şirketleri bu arkadaşları sigortalamıyorlar. Çünkü bu madenlerde çalışan arkadaşlar 5-10 yıl içinde kanserden ölüyorlar. Böyle bir hikayesi var nadir elementlerin. Ve bu riskleri yok edebilmek için de çok büyük yatırımlar yapmak gerekiyor. Yani rezalet bir hikaye. Çünkü o madenlerin tamamı bildiğin radyoaktif elementlere yapışık olarak. Ve mesela Earth Metals diyor ya, oradaki Earth aslında toprak değil, biliyor muydun? Earth ilk olarak bu nadir elementler İsveç'te keşfedildi. İsveç'te keşfedildikten sonra bu elementleri ayrıştırmak için asitin içinde eritme zorunluluğu var. Ve asitler de öyle basit asitler değil, altın ayrıştıran asitler değil.
Onlar bile çok fena. Siyanürle ayrıştırılıyor ya. Peki, evet.
Yani değil. Bu rezalet bir asit. İsveç bunu keşfetti ve kapattı. Düşün. Çünkü çevreye o kadar çok hasar veriyor ki, o kadar büyük veriyor ki. Yani eğer çok çok büyük paralar kazanmayacaksak bu iş yapılacak bir iş değil. Çünkü zaten bu pahalı bir iş de değil.
Eyvallah.
Zaten bu elementler nadir de değil. Dünyanın her yerinde var ama çok dağınıklar.
Peki bize gaz mı veriliyor? Niye böyle bir iletişim yapılıyor şu anda? Hani öyle böyle Türkiye bunlardan şöyle çok var işte efendim Amerika bunların.
Abi, Türkiye'deki çıkartılabileceklerin en kolaylarından biri.
Ha, o yüzden.
Yani diğerlerinin için mesela Amerika'da yok mu sanıyorsun? Koskoca kıtada Amerika'nın 4 eyaleti nadir element dolu. Niye kendileri çıkarmıyorlar?
Aha, bir de böyle de bir gol atma durumu olabilir diyorsun. Peki.
Acaba? Çünkü yani bak şöyle söyleyeyim, biz o nadir elementleri çıkartırsak bir karbon ayak izimiz diye bir hikaye var değil mi? 2026 yılında Avrupa Birliği ile anlaşma başlıyor ve ürettiğimiz her topta eğer karbon emisyonumuz fazlaysa imzaladığımız anlaşma dolayısıyla Avrupa'ya vergi ödeyeceğiz.
Evet.
O nadir elementleri çıkar.
Evet.
Ya Çin'in çevre duyarlılığı ve insan duyarlılığı yok. Şu anda yavaş yavaş insan duyarlılığı gelişmeye başladı. Zaten kendi vatandaşlarını çalıştırtmıyor neredeyse o madenlerde. Ya nadir element madenleri rezil bir madencilik. Yani istenmemesinin nedeni o. Bu elementler de nadir falan değiller zaten ya.
Wyoming Uranyum Denizi diye yazmış Gökhan Akay, seni doğrulayacak şekilde hatırladım.
Biliyorlar.
JP Morgan CEO'suymuş. Chase and Co.
Ben de JP Morgan dedim zaten kendisine.
Evet. Jamie Dimon altının portföylerde yer almasının yarı rasyonel olduğunu söyleyerek metalin fiyatının 5.000 ila 10.000 dolar arasına çıkabileceğini belirtmiş. İkinci sayfayı da gösterirsek, çünkü şöyle diyor: ben altın alıcısı değilim ama diyor altın sahibi olmak %4'e mal oluyor. Böyle bir ortamda altın fiyatı kolaylıkla 5.000 hatta 10.000 dolara yükselebilir. Hayatımda birkaç kez portföyünüzde altın bulundurmanın yarı rasyonel olduğu
Ya yalana bak ya.
öyle demiş yani.
Ulan dünyanın en büyük altın manipülatörü bu herifler ya. Ya bütün altın fiyatlarını kontrol eden adamlar bunlar ya.
Hayatında birkaç kere hani şey derler ya, Allah'ın alkolüne sorarsın. Sosyal içiciyim, arada bir içerim falan der. Elinde böyle bir şeyi, şarabı sallar. Tam o adam. Bunlar altın manipülatörün Allah'ı JP Morgan ya. Adamların aç JP Morgan altın ceza yazmak kaç tane çıkacak? Herifler istisnasız her 3 yılda bir milyar dolara yakın altın manipülatörlüğünden suçlu bulunur ve ceza öderler. Hiç değişmezdi. Şu anda o manipülatörlüğü yapamıyorlar tabii.
Peki.
Ama bizim ana konumuza gelirsek Türkiye ne halt etmeye altınla borçlandı acaba? Dünyadaki iki ülke Hindistan ve Türkiye, diğerlerinin hepsi geri zekalı ya. Bir biz akıllıyız ya. 184 ton altın borçlanıyorsun. 14.7 milyar alıyorsun. Şu anda daha 2 yıl içinde ettiğin zarar 10.3 milyar dolar. O da altın burada durursa.
Peki. Başka sorum yok. Sen bir şey söylemek istiyor musun? 10 dakika demiştim.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Söz sana.
Tamam, çok teşekkür ederim. Muratçım, Özlem'le Murat bölümlerinden talep var. Onlar için sana bir takvim bildireceğim. Yalnız dediğim gibi şu şeyi istiyorum. Özür dilerim şeyini, panelini.
Tamam.
Şunlar.
Ya, o sorun değil, o sorun değil. Kaç lira? 10 milyon bir şey.
Ya bu 10 milyon tutmaz bile yani aslında bakalım.
10 milyon. Tabii tekstilini de alırım zaten. Üşüme, şalı da alırım.
Birkaç tane burma bir şey falan filan. Bunu böyle bir
Ya bu önemli değil. Zaten o şalı alırsan verirler tahminen.
Yok şalı, ha doğru, şalı alma. Şalı beğenmedim. Şal 10 milyon TL.
Sen beğenmedin, sen giyme. Yani sonuçta senin balkona çıktığımızda hafif sarıldığımda hafif titrediğini hissettim.
Ben bunu giymem.
Yani üzerine onu koysam ben titrerim.
Tamam. Şu gözlüğü
<chuckles> Üzerine onu koysam ben sara krizi geçiririm tahminen zaten.
Yarabbim ama şu gözlük güzel. Bak şu gözlüğü beğendim. O gözlüğü de düşünebiliriz. Onlarla beraber ben sana
O gözlüğü takarsan ben senin gözlerini nasıl göreceğim canım?
Ay canım benim. Bak böyle romantik roman yalan dolan. Kara Murat sen neydi? Güç bizimle, o senin sloganla seni göndereyim. Neydi o? Güç benimle, kalp seninle, aşk benimle ne bir şey diyordu. Kara Murat
Ya şeydi, sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilirdi.
Hadi hadi aman o senin dediğin şarkı. Hadi öpüyorum.
Anlaşmak zorunda değiliz ki biz.
Zaten anlaşamıyoruz Muratçığım.
O yüzden.
Görüşmek üzere. Tamam. Hadi öptüm seni. Murat Muratoğlu'nu gönderdim. Kendisi yayın da yapıyor her gün. Ha, aynen böyle bir şeyler yapıyordu. Gözlük bizimle, güç seninle olsun.